Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bugün 4. cüzün konu özetini yapacağız inşallah. 4. cüzümüz Ali İmran suresinin 92. ayeti kerimesiyle başlayıp 200. ayetiyle bitiyor ve akabinde Nisa suresinin 23. ayetine kadar devam ederek 4. cüz bu şekilde bitiyor. 4. cüzde Rabbimiz nelerden bahseder? Ehli kitap hakkında bazı bilgileri verirken konu arasında infaktan bahseder. Allah yolunda infakın önemini bizlere haber verir. Ve daha sonra Allah'ın ipine sımsıkı sarılmamız, Kur'an'a sarılmamız, Kur'an'ı hayatımıza tatbik etmemiz, Kur'an istikametinde yaşamamız vurgulanır ve Allah'ın vermiş olduğu nimetler üzerinde tefekkür etmemiz vurgulanır. Hayra davet eden bir toplum oluşturulması vurgusu yapılır. Ve daha sonra 117. ayetten sonra genel olarak Uhud Savaşı ve sonuçlarından söz edilir. Sıkıntılar anında sabırlı olunması, Allah'a karşı gelinmekten sakınmamız gerektiği vurgusu yapılır. 130. ayette kat kat artılmış olarak faiz yemenin haram olduğunu, büyük bir günah olduğu vurgusu yapılır. 144 ve 148. ayetlerde Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimizin şehit edildiği haberi karşısında şaşıran sahabeye Peygamberin de ölümlü olduğu vurgusu yapılır. Akabinde münafıkların durumlarından bahsedilir. 161. ayette devlet hazinesini soyan kim olursa olsun mutlaka ama mutlaka cezasını göreceği vurgusu yapılır. 169. ayette Allah yolunda şehit olanların nimetler içinde olduğu vurgusu yapılır. 188. ayette Uhud Savaşı'na dair önemli haberler, hikmet dolu mesajlar bir bir anlatılır. 189 ve 195. ayetler arasında ise dua ve duaya icabet vardır. 200. ayette sabır ve düşmanı başıboş bırakmama emri gelir. Akabinde Nisa suresi başlar. Nisa kelime olarak kadınlar anlamına gelir. Bu surede aile hayatına dair meseleler anlatılır. Muhtemelen aile ile ilgili tüm meselelerin ortak vurgusu kadınlar olduğu için bu surede Nisa ile meşhur olmuştur. Nisa suresinin ana konusu aile hayatıdır.
Evet, evlilik, boşanma, aile içi şiddet, geçimsizlik, çok eşlilik, miras ve benzeri birçok konu bu surede yer almaktadır. Üçüncü ayette çok eşliliğin meşru olduğu anlatılır. Adaletli olamayacaksanız bir taneyle yetinin buyurarak bir taneyle yetinilmesi ve adalet şartının konduğunu görüyoruz. İlk 10 ayetin ana konusu yetim malını çarçur etmemek olduğunu görüyoruz. Yetime verilen değeri görüyoruz. Yetim malına sahip çıkılması, değerlendirilmesi ve yeri geldiği zaman, büyüdükleri zaman sahiplerine iade edilmesi gerektiği hatırlatılır. Yetim malını yiyenlerin ancak ve ancak karınlarına ateş doldurmuş olacağı ve onları çılgın bir cehennem ateşi beklediği vurgusu yapılır. 10 ve 14. ayetler arasında ise miras hukuku anlatılır. Birinci dereceden mirasçıların payı Kur'an ile sabittir. Bunlar ana baba, karı koca, oğul ve kızlardır. Bunlar tamamen varken başka kimseye miras verilmez. 15 ve 18. ayetler arasında fuhuş suçu ve tövbe ile ilgili hükümler yer alır. 19 ve 23. ayetler arasında mehir, evlenilmesi haram olan kadınların kimler olduğu, boşanma olaylarından sonra mehrin mutlaka verilmiş olması gerektiği vurgusu yapılarak 4. cüz bu şekilde bitmiş olur. Mehir nedir o halde? Mehir, kadını hem evliliğe ısındırmak ve hem de ona belli bir mali güç kazandırma düşüncesiyle erkeğin evlenirken eşine verdiği veya vermeyi taahhüt ettiği para veya başka bir mala mehir denir. Mehir, Nisa suresi 4. ayette Allahu Teala kadınlara mehirlerini gönül rızasıyla verin buyurur. Eğer onlar gönül rızasıyla bir şey size bağışlarlarsa onu da afiyetle yiyin buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, 4. cüzde bu şekilde özetlemiş bulunuyoruz. Yorumlarınızı, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyoruz. Bunlar bizim için bir ufuk açıcı olacaktır inşallah. 5. cüzde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.